Şu an piyasadaki son duruma göre gram altındaki fiyat 400'e dayandı ve yeni rekor tazeledi aylar sonra. Seyri ne olur? Gram altın 400 liraya nasıl geldi?
400 TL'yi gördük. Ondan önce de 390 ile 395 TL bandında gidip geliyordu. Şu anki altın TL'nin artışı tamamıyla onsun artışından kaynaklanıyor. Ons bazındaki değeri 1818 dolara ulaştı. Bunun 1830 dolarlara varıp orada biraz oturuşup ondan sonra geri gelebileceğini düşünüyoruz. Fakat ons 1830'u görüp de eğer geri gelmezse 1850 ve 1870 bantlarına doğru hareket edebileceği öngörülüyor. Dolar TL'de bir hareket olmamasına rağmen altın TL'de 400 lirayı aşmış bir fiyat var. Bizim endişemiz dolar TL'nin de bir hareketle altını daha ileriki seviyeye götürmemesi.
Hı.
Eğer dolar TL'de de hızlı bir hareket olursa altın ilerleyen günlerde 420-400-420 bandında görebiliriz. Türkiye özelinde altını etkileyen unsur bu dolar TL'dir. Şu anda 6.80-6.90 bandında hareket etmekte. Şu anda dolar etkileyecek herhangi bir hareketlenecek herhangi bir unsur görünmüyor. Hindistan'la Çin arasındaki gerginlik, başka yerlerde gelişen bazı olaylar, artı bol paranın oluşu. Şu aralarda biliyorsunuz merkez bankaları aşırı şekilde para basıyorlar. Amerika ve Avrupa'da özellikle. O paranın kendine bir yol arayıp da en sağlam yatırım aracı olan altına yönelmesinden ötürü onsta bir hareketlilik oluyor. Vatandaşlarımızın iyice analiz edip ona göre işlem yapmalarını tavsiye ediyoruz. Şu anda 400 lira psikolojik bir sınır. Oraya geldi. Yani şöyle paraya ihtiyacı olup da ödeme yapmak için satmak isteyenler için bence iyi bir fırsat. Fakat altın alıp da kısa süreli beklemek isteyenler için bence biraz daha beklenmeli diye düşünüyorum. 390 ile 400 arasında yatırım için uzun vade düşünenler için altın alınabilir.
Peki şu anki vatandaşların tepkisi nasıl altın 400 liraya dayanınca? Satışlar, alışlar.
Şimdi altın 400 lira oluşu pek etkilemiyor. Müşterilerimizin takip ettiği çeyrek altın. Şu an 650 ile 655 lira arasında bir fiyat var. Geçen hafta bu altın 640 liraydı. İyi bir artış sergiledi. Şu an 650-655 arasında gidiyor. O da müşterilerimizi ve alışverişimizi olumsuz anlamda etkiliyor. Altın fiyatları her arttığında şey olur, müşterilerimizden satış gelirdi. Yani altın alır bol miktarda. Şu anda altın 400 liraya gelmesine rağmen satış için bize gelmiyorlar. Ya ellerinde altın azaldı veya altının daha da artacağını umarak onun için beklemeyi tercih ediyorlar. 400 lira iyi bir fiyat. Ama işte uzun vade bekleyenler için 400-450 bandı da önümüzdeki günlerde gelecek gibi duruyor. Altın alıp da bekleyecek olan müşterilerimizin en az 6 ay beklemelerini tavsiye ediyorum. 6 aydan önce altın fiyatlarında kar etmek şu ortamda mümkün değil. Yani en az bir 6 ay beklenmesi gerekiyor ki 6 ay içerisinde dalgalı fiyat olduğu için elbet aldığınız fiyatın üzerinde bir fiyata satış yapabilirsiniz.